Herkese hayırlı günler. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size çok kolay, kolaylıkla yapabileceğiniz bir börek tarifi. Öncelikle malzemelerimiz 3 tane hazır yufkamız var. 200 gram kadar çökeleğimiz, 1 tutam maydanozumuz. İç harcı içinse 1 çorba kaşığı un, 2 yumurta, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 çay kaşığı kabartma tozu. Hepsini bir kapta birleştirip güzelce çırpıyoruz. Çırptığımız karışımı bir kenara alaraktan yufkalarımızı açıyoruz. Bu karışımı kaşık yardımıyla yufkaların üzerine güzelce sürüyoruz. Fırçayla da her tarafına sürülmesini sağlıyoruz. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve takipleriniz için şimdiden teşekkür ederim. İç harcını da sürdüğümüz yufkaların üstüne çökelek ve maydanoz karışımımızdan kararınızca ilave ediyoruz. İsterseniz ıspanaklı da yapılabilir, sade beyaz peynirli de yapılabilir, kıymalı da yapılabilir. Çok pratik bir börek. Rulo şeklinde dolayın. Bugün size iki çeşit kesim göstereceğim. İlk rulomuzu böyle üçgen şeklinde kesiyoruz. Çok da kolay kesiliyor. Tek yufkayı sarıyorsunuz. Güzel oluyor, mutlaka deneyin. Hiçbir sorun yok. İki şekilde kesimi göstereceğim size. Kolay, pratik. Ben işe gidiyorum, börek yapmaya vaktim yok diyenler bu böreği mutlaka denesin. Çok da bir vakit almadan 10-15 dakikada yapılıp 20 dakikada da pişip servis edilebilecek kolay bir börek tarifi. Üçgen şeklinde kestiğimiz böreklerimizi tepsiye dizip ikinci yufkamızı sarmaya geçiyoruz. İkinci yufkamızı da iç harcını sürdükten sonra çökeleğini ilave ediyoruz. Peynirini ya da çökeleğini ne isterseniz artık. Onu da rulo haline getirerekten, yufkam biraz bayatmış, dağıldı maalesef. Market yufkaları böyle oluyor. Ve 5 parmak eneliğinde dik dik kesiyoruz. Üçgen şekilde kesmiyoruz. İki tür kesim gösterdim size. İki şekilde de yapabilirsiniz. Teker teker uğraşmayayım diyorsanız tek yufkayı böyle sarın. Bu iki şekilde de kesebilirsiniz. Ben ikisini de kestim. Artan iç harcımı da üzerine dökerekten bayağı bir iç harcım arttı. Hepsine teker teker döküyorum ve yediriyorum. Daha sonra yumurta falan da sürmüyorum. Bu iç harcında zaten 2 tane yumurta var. Bu yeterli. Üzerine çörek otu susam atabilirsiniz. İsterseniz atmayabilirsiniz de.
Her tarafını sürüp yaydıktan sonra 180 derecede bir 20 dakika kadar pişiriyoruz. Ve afiyet olsun arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Çok harika bir lezzet. Çıtır çıtır, mükemmel bir lezzet oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çok az bir vakitte yapılabilecek bir börek tarifi.